Dergahına ziyaretlerine geldiği zaman bir gece Osman Gazi'yi dergahında misafir olarak ağırlamak ister. Tabii ki lakabı Kara Osman olarak geçiyor. Osman Gazi kendisine hazırlatılan odaya geçtiği zaman ayaklarını uzatarak uyumak istiyor. Fakat duvarda asılı bir tane Kur'an-ı Kerim görür. Peygamber Efendimiz'e, İslamiyet'e, Müslümanlığa olan sonsuz hürmetinden dolayı ayaklarını uzatarak uyumak yerine Kur'an-ı Kerim'i alır ve uzun saatler boyunca okumaya devam eder. Sabah namazı, sabah ezanı vakti geldiğinde ise Osman Gazi bir süre içi geçtiğini ama rahlesinin üzerinde Kur'an-ı Kerim olduğunu görür. Tekrardan abdestini tazeleyerek namazını eda eder ve bugün Bozüyük'te türbesi bulunan Kumral Abdal aracılığıyla Şeyh Edebali Hazretleri'ne rüyasını aktarır. Rüyası şu şekildedir. Şeyh Edebali Hazretleri'nin göğsünden, koynundan çıkan bir ay parçası yükselir yükselir dolunay halini alır. Daha sonra Osman Gazi'nin göğsüne girer. Osman Gazi'nin göğsüne girdiği anda karnından ulu bir çınar ağacı çıkar ve bu çınar ağacı altı dala ulaşır. Şeyh Edebali Hazretleri Osman Gazi'ye rüyayı yorumlarken sözlerine şöyle başlar. Müjdeler olsun ey oğul. Hak Teala sen ve senin soyundan gelenlere bir beylik, bir devlet, bir imparatorluk bağışlayacak der. Kendi göğsünden çıkan nurun Osman Gazi'nin göğsüne girmesini ise kızım Rabia Bala Hatun bundan sonra senin zevcendir, senin helalindir olarak nitelendirir.